Herkese merhaba, ben reembey. Krallar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzelinden bir solo ranked videosu ile baş başayız. Bakalım Cuma günkü video Clubhouse, daha sonra kafe, şimdi de birbirinden şahane 3 güzel haritayla <laughs> karşınızdayım. What the hell dude? En azından defanssız yani, ama kanal oynardım. İyi, Chalet oynuyoruz. Güzel. Oynanır oynanır. Chalet haritası en sevdiğimiz haritalardan bir tanesi biliyorsunuz ki. Ya bu haritalar ne ya? Bu haritalar. Bu haritalar ne ya? Vallahi kafayı sıyıracağım ya. Ya Coastline nerede? Border nerede? Banka nerede? Ne bileyim yani, Consulate nerede? Bu haritaları ben neden oynamıyorum? Benim neden karşıma Kanal, Theme Park, Chalet üçü de aynı anda veriliyor? Ubisoft. Neden? Nedenini bilmiyorum. Bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım. YouTube chat. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi bal yanaklarınızdan öpüyorum. Tamam. Gölge Bey, bu ne sıcak ya. Ha? Yolunuzu bir alalım da atalım. Masanın üstüne çıkıp bazen bilgisayarı kapatıyor. Sıcak sıcak. Tatildeyiz. Tatil bitti. Bugün pazar olmuş oluyor aynen. Şimdi ben bu videoları kurgu anladın mı? Ya her gün bir tane açacağız ya. O zaman bu pazar oluyor, ben gelmiş oluyorum. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz ki artık defalarca tekrarladım. Yine tekrarlayayım. Hem Flores cosplay yapacağız. Hem paket açılımı olacak. Hem de main hesabımızda attığımız ranked maçları sizlere sergilemeye çalışacağım. Yani tahminimce 5 kişi atarız. Çünkü ya biliyorsunuz solo artık çekilecek bir çile değil. Ama yine de solo oynayan, yalnızlığı burnunda tüten arkadaşlarım için, YouTube'daki sevdiceklerim için, sizin için solo maç çekiyoruz yine. En üst kata gidiyoruz. Burada çok güzel bir kayıt taktiğim var. İsterseniz size onu göstereyim. Adamlar böyle işte nade falan atıyor ama yine de almakta zorluk çekiyor. O taktiği yapalım. Şöyle Diamond Charm'ımızı takalım. Bu pistol gayet iyi. C4 gayet iyi. Loadout'um da bu şekilde. İşte bazen şey diyorsunuz, loadout'u seçerken göster falan diyenleriniz var. Onun için gösteriyorum. İsterseniz ayarlarımı da göstereyim. Geçti. Ünlem ayarlar. <laughs> Ayarları gösteririm. Onu unutmazsam göstereyim.
Secure the bomb.
Ya işte low medium arasında bir şey ayarlarımda. <clears throat> Ama round arası gösteririm. Şimdi Reembey. Nedir bu çılgın kayıt taktiğin diye soracak olanlar. Thatcher banladık ya. Karşısı ya aşağıdan buraya eş charge'ı atacak ya da
Found a bomb.
New feed active.
Twitch drone'u gelecek.
Down to 10 seconds.
Ben burada tam buraya atıyorum kaydımı, bakın. İki reinforce'u da tutuyor gördüğünüz gibi.
Down to 5 seconds.
Hop. Buraya mesela nade mi attı? Tam burada mı düştü?
Bomb located by Op 4.
Bu etkilenmiyor. Mesela menzilinden çıkıyor bazen, bug oluyor, bir şey oluyor. Ya da ne bileyim ileriye doğru atıyor, bir şey oluyor. Bu etkilenmiyor. Güzel oluyor. Ya da aşağıdan nade sallıyorlar. Ben yine burada oynayacağım. Eğer bu kaydı bir şekilde alırlarsa onun yenisini atacağız, tamam mı? O yüzden sıkıntı olmayacak. Buraya reinforce lazım. Umarım arkamdaki camdan ölmem.
Station is deployed.
Jäger öldü. Nerede öldü göremiyoruz. Çok güzel. Şimdi benim canım bitince bu canı almayalım.
A bomb has been located by Op 4.
Ah be, hem aşağıdan nade geldi hem de adam pushladı, çok kötü oldu ya. Sıkıştık kaldık yani, yapacak bir şey yok.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Bir de adamların arkadan geldiğinin infosu olmayınca sıkıntı oldu. Ne güzel vurmuş lan Termite'ı. Belki orada bir C4 kullanabilirdim stairs'e doğru ama işte adamın o köşede Termite'ın o orada olabileceğini çok düşünemedim yani. Hani dedim orada değildir muhtemelen. O yüzden sık şey oldu, sıkıntı oldu. Şimdi adamlar böyle oynuyor ya. Çok fazla benim Caveira oynayasım var. Takımın tepkisini çekmemek için Caveira'yı son pick. Direkt böyle şeydi. Son sanki ben pickli almıyormuşum gibi bak. Gördün mü? Shotgun Pistol Impact. Zaten klasik Caveira taktiği. Şimdi solo ranked'larda falan eğer bu tarz riskli operatörler alırsanız insanlar biraz böyle şey yapıyor. Ya niye alıyorum bu operatörü, niye alıyorum falan filan.
Protect the bomb.
Anladın mı? Durum böyle olunca ben de hemen böyle gizli gizli alıyorum. Sonra kaçıyorum. Dronlara gözükmemeye çalışıyorum. Easy peasy oluyor YouTube.
En azından size Caveira ile nasıl roam yapabileceğinizi anlatayım. Bu videonun konusu da olsun. Bayağıdır çünkü Caveira, Caveira, Caveira diyenler de oluyor.
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Reinforce zaten takım atmıyor. Benim de atmama gerek yok. Direkt kaçtım. Ve canları istiyorlarsa atsınlar. Çok umurumda değil açıkçası.
10 seconds to insertion.
Böyle konuşmayan bir takım ve reinforce atmayan bir takım geliyorsa.
5 seconds to insertion.
Yani durun yani bak bekledim bekledim. Dedim ki biraz dolanayım bari.
Bomb located by Op 4.
Hop. Önüme drone çıktı. Şans. Şans, yapacak bir şey yok. Takım derbeder ama. Bu beni çok üzüyor.
Wall secured!
3 kişi de üstüme basıyor. One injure. 3 kişi de üstüme bastı. Güzel. Güzel. Çok iyi. Trade alındı. Harika oldu. Adamın silahın ucunda bir şey yok mu? Karşı takım acayip agresif oynuyor. Korktum. Ying kandelası falan atıldı lan üstüme. Ama biliyordum böyle bir şey yapacaklarını. Neyse. Info verelim. Aa, main stairs. One in main stairs, one new balcony. Zofia main stairs. On spot, fireplace. She's coming. On spot. Nice, defuser down.
Setting nitro cell.
Bakalım belki bir drone'dan daha ipucu alabiliriz. Diyeceğim de en yegane drone bu yani. Burada defuser hiç peeklemeye miklemeye hiçbir şey gerek yok.
Reload!
Ha, rappel atıyor adam zaten. Aşağıda falan yürüyor şu an. Ya da merdivene çıkacaktır. Aha. Again basement.
Stairs. Fireplace, fireplace. Nice, good job.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Şimdi her zaman şunu söylüyorum. Tek başınıza da olsanız attım. Attım annem. Benim beyaz pantolonumu gördün mü sen? Beyaz pantolonumu gördün mü? Tamam. Tamam anne. Annem yıkanacak var mı falan filan diye soruyordu. Chat, kusura bakmayın. Adamlar 5 kişi bile olsa, ya adam 4 kişi pardon, ya da 3 kişi fark etmez. Kendi aralarında info veriyorlarsa size sus demedikleri sürece info verin. Çünkü adam her ne kadar konuşmaktan çekiniyor bile olsa siz tek başınıza olduğunuz için bir ek güce ihtiyacınız olacak.
Secure the area. Keep the bombs protected.
O yüzden utanmayın, bir şekilde info verin yani. Bir şekilde info verin. Kayıt alacaktım. Gene size kayıt şeyi gösterecektim. Ama işte Ying falan alındığı için Wamai'yi alayım dedim.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Ying şimdi kandela atar falan. O yüzden hani onu önlemek istedim. Ama yine de kayıt trick için söyleyeyim.
One mic
Burayı açıp buranın içine kayıt atabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Tam şuraya atıyorsunuz, kaydı sallıyorsunuz. Aşağıdaki duvarı tutmuş oluyorsunuz.
10 seconds left.
Aklınızda bulunsun.
5 seconds to insertion.
Burada alarmımızı...
station, one mic just.
I don't have impact bro.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
I'm sorry. I'm sorry ha. Bir tane de Blue'ya atalım. Blue'dan rush maş gelirse onu da duymuş olalım. They have Maverick. El bombası atacak.
Bu duvarı da açıyor. Çok kötü kaldık ya. Karşı takım o kadar agresif oynuyor ki ve o kadar özgüvenli oynuyor ki biz kabak gibi kaldık.
Located a bomb. You know what to do.
Bir tane de Jäger'e ihtiyacımız vardı ya da Bandit'in orada trick yapması lazımdı.
One friendly operator remaining.
O da çok zor yani.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Çok sıkıntı.
All friendlies were eliminated. Mission
Oh my, why did you not make the rotation?
<clears throat> I told you bro, I don't have impact. Söyledim, impact'imin olmadığını söyledim. Hem ben rotasyon açmadım diye gitmedi, onu söyleyeyim yani. Goyo Shield vardı, C4'larınız vardı. Yani çok fazla rotasyon açmak istiyorsan al. Hani al sen aç, anladın mı? Madem 4 kişisiniz. O kadar şey yapıyorsunuz. Bak mesela 3 tane Claymore var. Twitch'i görmüyorsunuz. Ben bir önceki videoda söylemiştim. Kameranın yerini değiştireceğim diye gene değiştirmedim. Şimdi ben ona şey yaparım. Girls Team. 5 tane kız, let's go. Çok seviyorum böyle olunca. Takım 10 numara oluyor. Bayılıyorum yani. Ama buraya bir Hibana lazımdı. Yana yerine.
Need to use your drone to locate a bomb.
Bizdeki bir arkadaşın sanırsam şunun. Dur bir ben bir bunlara bakayım. Charm'ı vardı. ESL'de birinci olunca altın charm veriliyor. O var. Ama şey yok. Yani baksanıza karşıda da öyle yani çok çok yüksek birisi de yok. Ama adamlar çok kolay rahat bir atak yaptı ya. İşte bu tarz durumlarda güzel olan operatörler işte Melusi, Ela, Wamai, Jäger engelleyeceğiniz, anladınız mı?
10 seconds to go.
Aruni bir şekilde stoplamaya çalışacaksınız. Yani durdurmaya çalışacaksınız.
5 seconds to go.
Onlar olmayınca da böyle taklalara geliyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
A bomb must be located and defused.
Onların olması lazım. Hep söylüyorum. Öyle de boşa söylüyoruz yani işte. Şimdi şahane Dokkaebi SMG'sini izleyeceğiz.
Launching override.
Söylemiştim şahane olduğunu.
Treating their camp.
Arundet.
Thanks for the
Taking a look around. Enemy tag Gemini.
Bomb has been located. You have located a bomb.
Ey Allah'ım ya. Bir daha çaldıralım.
4 last stop standing.
Piano hallway. Right close Twitch. He's maybe going... Oh, okay, nice, good job.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Mesela ya çok çok riskli ama işe yaradı. Niye kapıya bıçak attın diye soracak olanlar için cevap veriyorum. Hani QA peek'i muhabbeti var ya, bir de işte bıçak peek muhabbeti var. O da ne oluyor? Siz böyle kapıya yakınına gelip bir tane bıçak atıyormuş gibi yaptığınızda adam sanıyor ki siz peekliyorsunuz. Çünkü hani silahınız var, bir anda bir şeyler oluyor. Daha sonra adamın tam net yerini anlıyorsunuz. Heyecanlanıp ateş ediyor ve tam net yerini anlıyorsunuz ki öyle de oldu. Tam sıktım, şey yaptım, işte bıçak attım, sonra Frost sıktı. Ben de onu kolayca öldürmüş oldum. Çok riskli bir hamle. Eğer ki hani çok hakim değilseniz yapmayın. Ben 6 defa yapıyorsam 2 defa ölüyorumdur yani bu harekette, onu söyleyeyim. Eğer karşının pingi biraz iyiyse mesela pinge de bakıyorum. Şu an karşımdakilerin hemen hemen benimle eşit. O yüzden yapabilirim diyorum. Ama baktım karşının pingi 9, benimki 60.
To locate a bomb.
O bıçağı attığın anda ölmem 1 oluyor yani. Yani 6'da 2 defa ölüyorum diyorum ya. O 2 defa o oluyor. Aklınızda bulunsun. Güzel bir taktik. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama size kalmış. Evet. Bu el size böyle yine gösterebildiğim, benim sık kullandığım taktikleri Chalet haritasında göstermeye çalışıyorum. Benim güzel YouTube chat'im. Hop. Hop.
10 seconds to go.
Böyle dursun. Adamlar aşağıda sanırsam. Aynen.
5 seconds.
Belki Blue'dan gidebiliriz biz. Böyle oradan doğalım.
A bomb must be located and defused.
Main Stairs'ta gidebiliriz. Yılan yılan yapabiliriz yani kendimize. Duruma göre. Pardon.
You have located a bomb.
Mute almışlar bak, görüyor musun? Yine de çaldıralım. İş görür. <clears throat>
One bigger.
Bir daha çaldıralım.
You located a bomb.
One in blue stairs.
Upstairs, upstairs, one.
One in blue stairs. One other side.
The defuser is no longer Op 4 last stop standing.
Yapmayın bak, çok çok güzel girdik. Al şu diffuser'ı.
The defuser is now secured.
Nice, good job.
Op 4 neutralized.
Dokkaebi'nin SMG'si. Şahane SMG geri mi döndü? Koridordan koridora headshot mı gidiyor? Yani güzel silah ya. Yani eskiden çok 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 daha güçlüydü ama şimdilerde de gene o gücünü eline alıyor diyebilirim. Yani gene işe yarıyor. Güzel operatör. Bak mute olmasına rağmen çaldır yani. Çaldırmaktan korkma. Ne gelebilir ki başına? Yani çaldır, kapat. Rush at. Güzel operatör. Çünkü genelde bu elolarda en rahatsız olunan operatörleri oynayacaksınız. Böyle en gıcık, en uyuz, karşı takımı sinir edecek operatörleri oynayacaksın ki adamlar böyle psikolojik travmaya girecek. Dokkaebi de onlardan bir tanesi. Telefonumu mu kapatacağım? Adam mı geliyor? Bir yerden mi pushluyor? Onları düşünecek diye işte triplere giriyorlar. Biz de böyle free kill'ler alıyoruz. Evet ama el gitseydi çok üzülürdüm, round gitseydi. Çünkü çok güzel entry frag yaptık yani. Girdik, Goyo shield'ını aldık. Goyo'yu öldürdük, Mute'u öldürdük.
Need to use your drone to locate a bomb.
Adamların dengesi şaştı yani. Bak bir tane de Roamer varmış. Blue'dan dönüyormuş. İnanabiliyor musun? Kafayı sıyırırsın yani. Tekrar aşağıdalar. Bu sefer başka bir yol haritası izleyelim. Çok fazla tel örgü olmasına rağmen işte ses çaldırma ya da adamların orada olmadığına güvenerek gittim. Siz siz olun, onlara da dikkat edin, tamam mı?
Kim bu operatör? Bandit.
Insertion in 10 seconds.
Şimdi buradan döner alır malır bir şey yapar. Bu sefer de buradan gireceğim.
5 seconds.
Aynen.
You must locate and defuse the bomb.
İnşallah sayda gidersin bandit adam. Yoksa bizim planları alt üst ediyorsun. Kankam benim.
Maybe one down.
Dur. Çok kritik bir yer ya.
You have located a bomb.
Bu sefer bizim takım bir şeyler yapmasını bekleyelim.
You located a bomb.
Kamerayı hackleyelim. İçerideki infoyu alalım. Twitch site'da çaldıralım. Küfür yedik.
Op 4 last operator standing.
Nice. Çok güzel.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
O ara bir yerde ses duydum sandım. Ki gerçek duymuşum. Bir oraya bir oraya peekleyerek kolayca 6 kill'imizi aldık. İstikrarımızı bozmadık. Bir önceki videoda 3 kill aldıydık. Üstüne koyduk bu sefer. Bir 3 kill daha alarak muhabbetleri tamamladık. Dış görünüşüm çok güzel bu arada. Evet. Karşıda Plat 2, Plat 3 zaten görmüştük. Biz de tekrardan Plat 2 olduk. Güzel. En azından dokaebi ile Chalet haritasında atakta ne yapabileceğinizi, defansta kaydı nereye atabileceğinizi göstermiş olduk. Yani güzel bir pick de gösterdim. Duruma göre artık videonun işte başlığını falan thumbnail'ini hazırlarım. Görüşürüz krallar. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.